Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yanımda gördüğünüz kutudan e, bir okul. Arkadaşlar çok ağır gerçekten. E, ben size ne yap, içinde neler var onları göstereceğim. E, okulda ihtiyacımız olan şeyleri. Arkadaşlar başta suluk. Şöyle bir mataram. Onu şuraya koyacağım. Sonra arkadaşlar bir tane Türkçe sözlüğüm var. Türkçe sözlük minik. Sonra arkadaşlar bir tane daha Türkçe sözlüğüm var. Bu da biraz daha büyük. Şöyle üst üste koyacağım. Sözlük. Arkadaşlar e, bir makasım var. E, daha önceki videomda yine bugün bir video atmıştım biliyorsunuz. Makasımı bulamamıştım. Buldum. Arkadaşlar bantım var desenli. Bakın. Ay yıldız deseni. Arkadaşlar e, sonra piritim var. Bakın. Pirit. Bu normal bir pirit. Koyacağım bunu arkadaşlar. Dürüm. Arkadaşlar bu sizce bu ne? Arkadaşlar sizce bu ne? Tahmin edin. Arkadaşlar evlerinizde vardır diye şey yapıyorum. Bazılarınızın evde vardır. Bazılarınızın evinde olabilir arkadaşlar. Bu bir ıslak mendil. Arkadaşlar e, böyle şey tuvalet kağıdı gibi böyle sarılmış. Bakın böyle tuvalet kağıdı rulosu arkadaşlar ama e, içinde şey var dediğim gibi. Islak mendil var arkadaşlar. Renkli ataçlar, ataşlar. Renkli ataşlar. Bunun defterlerimin kenara karışınca kullanıyorum arkadaşlar. Zaten başka ne için kullanılırdı? Arkadaşlar şöyle bir tane e, normal tahta kalemim var. Arkadaşlar bir tane de şöyle, bir dakika ters tutuyormuşum arkadaşlar. Şeyim var, ucum var arkadaşlar. sıfır yedi uç. Göremiyor olabilirsiniz. Pek de şey yapamadım. Arkadaşlar e, burada şeyim var. Kalem tıraşım. Bu arada içi tertemiz. Bakın. Jilet. <laughs> Kenara koyacağım arkadaşlar. Kenarda çoktan birikmeye başladı. Bakar mısınız? Kenarda var. Ama daha da burada bir sürü var. Arkadaşlar ben tekrar kameraya koydum. Şeyim var. Şöyle bir cetvelim var. Arkadaşlar. El salı yine bayağı şöyle cetvelim.
Bunun daha uzunları da vardı bende ama ben normalde bunu kullanıyorum okulda. Çünkü e, bayağı şey olduğu için ben birazcık yakınlaşayım arkadaşlar. Şeyimi de alayım şöyle kenarıma biraz da. Çünkü arkadaşlar güneş yansıyor. Şöyle yapacağım, rahat oturayım ki güneşin yansıması daha şey olsun. Arkadaşlar not defterim. Not defteri. Evet, not defteri. Ben bunu boyamışım <laughs> biraz ama arkadaşlar not defterim var. İçine not alıyorum. Ben arkadan açmışım, pardon. İçine not alıyorum bakın. Şey yapıyorum. Ee, resim resimli şeyler çiziyorum. Bakın çizdiğim, yani yaptığım problemlerin içine burada can derste çözüyorum. Arkadaşlar bazenlerde şeyler, problemleri çözüyorum orada. Böyle bir tane de şeyim var. Arkadaşlar bakın. Şöyle boyalarım var. Keçeli boyaları. Kırmızı. Tam on iki renk arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Kırmızı, koyu yeşil, pembe. Yani bayağı açık bir pembe bu. Ma açık mavi. Koyu pembe. Bu arkadaşlar gerçekten bayağı koyu bir pembe. Size biraz açık gibi gözükebilir. Bayağı koyu bir pembe. Arkadaşlar sarı, ondan sonra kahverengi. Değil mi? Bu kahverengi mi? Kahverengi. Ondan sonra turuncu. Bu ne? Lacivert. Açık yeşil. Mor. Ve arkadaşlar siyah. Arkadaşlar on iki tane rengim var toplamda. Onları da kenara koyuyorum. Arkadaşlar az kaldı. beş dakika olmuş da. Arkadaşlar bunun içinde bir sürü şeyler var. Ee, önce ben size şeyimi göstereyim. Arkadaşlar silgi. Bunu herkes kullanır. Silgi herkesin evinde bir tane olsun, iki tane olsun vardır. Çünkü bütün okula gidenlerin işine yarıyor arkadaşlar. Belki baş yani başka işlerde de arkadaşlar yarıyor. Belki bir not tutmanız gerekir. Yanlış şey yaparsınız, silebiliyorsunuz silgiyle. Arkadaşlar yine on iki renkten aynı renklerde şeylerim var. Bakın. Bu Faber-Castell'in e, şeyi arkadaşlar. Yine on iki renkli şeyi. Nedir? Boya kalemi arkadaşlar. Normal boya kalemleri. Arkadaşlar buna geldi sıra. Daha burada bir defterim daha varmış. Arkadaşlar şöyle bir tane şeyim var. Bakın.
Barbie'li. Kapağını açıyorum ve içinden kalemlerim çıkıyor arkadaşlar. İçine pek sığdıramadım fazla çünkü küçük bir kalemlik tercih ettim arkadaşlar. Video için küçük bir kalemlik iyi olurdu. Arkadaşlar ben e, normalde bunları götürmüyorum ama gerçekten e, şeylere götürüyorum bazenler. Bunları götürüyorum. Şöyle bir tane tükenmez kalem var. Normal bir renk bu. Herkesin evinde olabilecek şekilde bakın. Normal. Arkadaşlar şunun içine koyayım bunu böyle. Arkadaşlar e, bir dakika şeylerden gideceğim. Arkadaşlar bu da yeşil. Bakın. Bunu boyamıyor fazla. Boyatamam arkadaşlar. Şöyle. Ellerde boyanmıyor. Normalde şey yapıyorsun. Kapatalım. Arkadaşlar şöyle bir tane yine bu Faber-Castell'inmiş. Mikro diyor arkadaşlar. Şöyle bir tane yeşil kalemim var. Ay. Arkadaşlar kırmızı kalemim. Bu da yine şey. Arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi burası. Bunu da koyuyorum arkadaşlar ve mor. Arkadaşlar bir dakika ben size şöyle göstereyim. Mor kalemim var arkadaşlar. Mor kalemimi de şöyle göstereyim. Bakın mor. Mor evet. Bakın. Evet mor da size göstereyim arkadaşlar. Şimdi sıra uçlu kalemimde. Arkadaşlar şöyle bir tane uçlu kalemim var. Benim daha doğrusu ben daha do ben e, hep uçlu kalem kullandığım için benim çeşit çeşit uçlu kalemlerim var arkadaşlar. Çeşit çeşit demeyelim arkadaşlar. Çünkü bir iki dört tane falan yani iki üç tane falan. Arkadaşlar şöyle bir tane desenli kalemim. Bakın gördüğünüz gibi e, dudak falan var, ruj falan var arkadaşlar. Onu da koyuyorum. Yeşil kalem arkadaşlar. Yeşil. Kırmızı kalem koymayı unuttum. <laughs> Arkadaşlar kırmızı kalemim şey yaptığım için anladı. Şey yapamadığım için şey olduğu için yani zor yerde olduğu için aslında zor yerde değil ama ben koymayı unutmuşum arkadaşlar. Neyse bununla idare ederim arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar video uzun <laughs> olacak diyordum. Yetmeyecek diyordum. beş dakikalık olacak diyordum. sekiz dakika kırk dokuz saniye geçmiş arkadaşlar. Yetecek mi bilmiyorum. Ama galiba yetecek çünkü sadece bir defterim kaldı. Arkadaşlar şöyle şeyim var. Normal bu kor, kurşun kalem. Kurşun kalem ne arkadaşlar? Kurşun kalemim var arkadaşlar burada da. Tekrar onu koyuyorum.
İşte bu kadar. Arkadaşlar ben size şimdi defteri gösteriyorum. Sıkışmış arkadaşlar. Şöyle bir tane defterim var. Arkadaşlar bu kare defter ama bir sürü defter kullanıyoruz biz. Şöyle kenarında tutmalık şey var arkadaşlar. Fotokopi kağıdı. Şu an açamadım, bir dakika. Arkadaşlar açamıyorum. Açtım. Bakın. Buraya koyabiliyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar başında şöyle bir yer var. Böyle. Arkadaşlar bakın. Ben bunun içine aktiviteler yapıyorum arkadaşlar. Ben bunu tamamlayamadım arkadaşlar. Şöyle bir minyon yaptım. Arkadaşlar minyon çizdim. Ondan sonra minyondan başka arkadaşlar gülen yüz yaptım. Ve bir Türk bayrağı yaptım arkadaşlar. Bu kadar yani. Ben size tekrardan şey yapayım arkadaşlar. Burası doldu. Arkadaşlar, arkadaşlar içine koyduğumda burada arkadaşlar görünmez bir kap arkadaşlar. Aslında değil arkadaşlar. Şöyle bir tane kap. Arkadaşlar ben size neler şey yaptığımı tekrar şey göstereyim arkadaşlar. Genel olarak bir makas, hızlı olmak istiyorum çünkü. Renkli ataş. Türkçe sözlük. Bakın. Bir büyüğü bir küçüğü. Büyüğü biraz ağır. Ee, şöyle bir mataram var arkadaşlar. Şöyle bir tane şeyim var. Pilitim var. Piliti şöyle. Desenli bir Türk bayrağı desenli bir tane şeyim var arkadaşlar. Bandım var. Bunun desenlerden bir sürü var da. Şöyle bir tane kağıttan şeyim var arkadaşlar. Size Dex gibi gözüküyor. Dex, Dex gibi görenler vardır arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir tane rulo demiştik. Hızlı olmak istiyorum. Şöyle bir tane şeyim var. Kalem tıraşım arkadaşlar. Silgim var. Herkesin evinde vardır demiştik. Bir tane sıfır yedi ucum var arkadaşlar. Ee, bir tane şeyim var arkadaşlar. Bakın normal siyah bir tane tahta kalemim. Renklerden yok arkadaşlar. Sadece mavi, kırmızı ve şeyim var. Siyah var. Ben siyah tercih ediyorum. Faber-Castell'den on iki renk farklı renk şeylerim var demiştim. Bakın burada da renkleri sıralamış. Sonra arkadaşlar cetvelim var demiştim. Bunda e, büyükleri var demiştim ama ben genelde derslerde bunu kullanıyorum demiştik. Sonra Şöyle şeyim var arkadaşlar. Nasıl desem. Bir tane not defterim var. Adını unuttum. Not defterim var arkadaşlar. Ee, normal bu da ee, şey. Yine adını unuttum arkadaşlar. Keçeli kalem. Evet. Keçeli kalemin ucunu görmek isteyenleriniz var galiba. Çünkü oradan duyabiliyorum. Arkadaşlar ben göstereyim arkadaşlar şöyle. Böyle. Ucunu kapatacağım. Açayım. Aman koyayım. Açayım diyorum. Arkadaşlar son olarak dediğim gibi şeylerim var. Kalemlerim var arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle yeşil bir tane tükenmez kalemim var. Tükenmez kalemim. Sonra mavi tükenmez kalemim. Yeşil kalemim. Arkadaşlar ondan sonra e, kırmızı tükenmez kalemim. Şşş, desenli e, şeyim var arkadaşlar. Uçlu kalem. Arkadaşlar şşş dedim bir anda. Nedense yani şey yapamadım. Adını unuttum. Şey diyecektim. Adını unutunca şşş dedim. Yani işte. Arkadaşlar şöyle bir tane gene göstereyim kabını. Barbie'li. Sonra biraz fazla ses çıktı sanki sizce. Bana yöneliyor arkadaşlar. Şöyle bir tane kareli şeyim var. Ben dediğim gibi bunda şey yapıyorum. Resimler yapıyorum. Resimleri tekrar göstereyim. Arkadaşlar burayı tamamlayamadım demiştim. Şöyle bir tane şeyim var. Minyon çantam. Türk bayrağı ve bir emoji arkadaşlar. Ay. Evet ve son olarak da arkadaşlar bu. <laughs> Ay ben göremiyorum. Bir yandan sapıyorum arkadaşlar. Neyse bunu koyacağım. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşla hoş. Ben bugün <laughs> dilim dolanıyor arkadaşlar. Bir şey demeyi unuttuk arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp çan işaretini açarsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve bir dakika arkadaşlar. Eğer bu videolardan devamını istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede yorumları açacağım demiştim. Açacağım arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Ee, emin olabilirsiniz evet arkadaşlar. Açacağım. Kesinlikle açacağım. Yorumları açacağım arkadaşlar. İnşallah. Neyse arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.